Sizin de zaman zaman hayatınızı zehir eden ağrılarınız oluyor mu? Bazen baş ağrısı, bazen bel ağrısı, sırt ya da omuz ağrısı ya da başka bir ağrı. Öyle ki bazen ağrı kesici alsanız bile bir faydasını göremiyorsunuz. Peki bu ağrılarla baş edebilmek için en az ağrı kesici kadar etkili ve yan etkisi de olmayan bir teknik var desem size? Evet videonun başlığından da anlayacağınız üzere bu yöntem meditasyon. Özellikle daha önce benim de konu ettiğim mindfulness yani bilinçli farkındalık meditasyonunun ağrı üzerinde son derece etkili olduğuna dair çok sayıda bilimsel araştırma var. Ancak bugün ben bu videoda mindfulness'tan değil de çünkü onu zaten bahsettik diğer videolarımızda yine ağrılar ve sağlık problemleri üzerinde son derece etkili olan Işık hüzmesi uygulamasından bahsedeceğim size ve videonun sonunda minik güzel bir uygulama yapacağız. Bu uygulamayı özellikle ağrınız olduğu zamanlarda ya da sizi rahatsız eden herhangi bir duyumunuz olduğunda, mide bulantısı olabilir, kas zehirmesi olabilir, herhangi bir başka bir durum olduğunda sağlıkla ilgili yine kullanabilirsiniz. Aslında ağrı vücudun bize gönderdiği bir uyarıdır ve vücudumuzda psikolojik ya da fizyolojik olarak bir şeylerin yolunda gitmediğini bize haber verir. O yüzden ağrıları ciddiye almak lazım. Onları dinlemek ve dikkate almak lazım. Özellikle kronik ağrılarınız varsa mutlaka ve mutlaka bir doktor kontrolünden geçmek gerekiyor. Ancak bazen doktor kontrolünden geçsek dahi bazı ağrılarımızın altında fizyolojik herhangi bir neden bulunamıyor. İşte böyle ağrılara psikosomatik ağrılar diyoruz. Yani nedeni tıbbi olarak bulunamayan ağrılara psikosomatik ağrılar diyoruz. Stresten, kaygıdan, bastırılmış duygu ve düşüncelerden, ifade edilememiş duygu ve düşüncelerden, pişmanlık ya da öfke gibi duygusal yüklerden yorulan bedenimiz bir süre sonra belki de ağrılarla tepki göstermeye başlar. Doktor Candice Pert, Molecules of Emotion adlı kitabında işlenmemiş duyguların bir süre sonra vücutta sıkışıp kaldığını ve bütün sistemin çalışmasını etkilediğini yazmıştır. Journal of Neuroscience'da yayınlanan bir araştırmada ilginç sonuçlara ulaşılıyor. Bu araştırmada 15 denek alınıyor ve bu denekler daha önceden hiç meditasyon yapmamışlar. Nefes kontrolü ve imgeleme gibi teknikleri bilmiyorlar. Deneyden önce bu katılımcılara, bu deneklere nefes teknikleri ve zihinde canlandırma yani imgeleme teknikleri öğretiliyor. Ardından deneyde deneklerin bileklerine ağrının yavaş yavaş dereceli bir şekilde arttığı bir aparat bağlanıyor. Beyinde ağrıya verilen tepkiyi ölçmek için ise MR görüntüleme teknikleri kullanılıyor. 80 dakikalık meditasyon sonrasında görülüyor ki ağrıyı belirleyen ve ölçen beyin bölgesindeki aktivitede ciddi anlamda bir düşüş var. Öyle ki araştırmanın başındaki Doktor Fadel Zeydan, ağrıya verilen tepki ve ağrı yoğunluğu %40 oranında azalmıştır demiştir. Morfin verilen hastalarda bu oran %25'tir. Yani gerçekten de güçlü bir zihinde canlandırma ve meditasyon çalışmasıyla herhangi bir yan etki olmadan Ağrılardan kurtulmak ya da en azından ağrının şiddetini azaltmak mümkün gibi görünüyor. Peki biz evde kendi ağrılarımızı nasıl dindiririz? Efendim bunun için ihtiyacınız olan şey sadece biraz hayal gücü ve dinginlik. Bunun için bu videoda size ışık hüzmesi egzersizinden bahsedeceğim. Halihazırda terapilerde de kullanılan çok etkili bir tekniktir. Bu teknikte zihinde canlandırma yani imgelemeyi güçlü bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Şimdi biraz sonra bu uygulamayı yapacağız. Uygulamaya geçmeden önce sizden ricam lütfen rahat bir yere geçin, uzanın ya da oturun ve gözlerinizi kapatın. Eğer gözlerinizi kapatmaktan hoşlanmıyorsanız karşıda bir noktaya sabitleyebilirsiniz ve size bahsettiğim telkinleri dinleyip gözünüzde canlandırabilirsiniz. Bakın bu zihinde canlandırmalarda ne kadar çok duyguyu işin içerisine sokarsanız daha doğrusu duyumu işin içerisine sokarsanız örneğin size bahsettiğim renkleri, şekilleri ne kadar canlı, güçlü ve etkili bir şekilde zihninizde canlandırabilirseniz zihinde canlandırmanın vücudunuz üzerindeki etkisi de o kadar güçlü olacaktır. Ve bu böyle hemen birdenbire çok güçlü olmayabilir. Bazı insanlarda bu biraz zaman alabilir. O yüzden lütfen kendi zaman verin. Önemli olan şey istikrardır düzenli uygulamalıdır. Düzenli uygulamayı tekrar ettiğiniz takdirde bir süre sonra göreceksiniz ki bir şeyleri zihninizde canlandırmak artık eskisi kadar zor gelmeyecek. Peki uygulamaya geçelim. Gözlerinizi kapatın ve yavaş ve derin birkaç tane nefes alın ve verin. Bir ışık hüzmesinin tavanda olduğunu fark edin. Bu ışık sağlıkla ilgili bir kaynak. Size sağlık getirmek için burada. Birazdan size yaklaşacak ve size sağlık getirecek. İzin verin gelsin. Belki sarı, belki beyaz, belki de yeşil. Güzel bir renk. Işık size doğru yaklaşıyor. Yaklaştıkça rahatlıyor ve gevşiyorsunuz. Işık başınıza değiyor ve başınızda sizi rahatsız eden ne varsa bu ışığın içinde eriyip gidiyor. Ve siz kendinizi rahatlamış ve sağlıklı hissediyorsunuz. Işık başınızdan aşağıya doğru ilerliyor. Şimdi boynunuz ve omuzlarınızda. Size rahatsızlık veren ne varsa bu ışığın içinde eriyip gidiyor. Ve siz kendinizi rahatlamış ve sağlıklı hissediyorsunuz. Işık ilerliyor kalbiniz ciğerleriniz omurunuz kollarınız elleriniz bu ışıkla doluyor ve bu bölgelerde sizi rahatsız eden ne varsa bu ışığın içinde eriyor. Eridikçe siz kendinizi daha rahatlamış ve sağlıklı hissediyorsunuz. Bu bölgelerdeki rahatsızlığın eridiğini görün. Işık ilerliyor. Damarlarınız, kaslarınız, bacak ve ayaklarınız bu ışıkla doluyor. Buralarda size rahatsızlık veren ne varsa yine bu ışığın içinde eriyor ve gidiyor. Ve onlar eridikçe siz kendinizi daha rahatlamış, huzurlu ve sağlıklı hissediyorsunuz. Işık tüm odaya doluyor. Siz de keyifle bu rahatlığın tadını çıkartıyorsunuz. Gözleriniz kapalı. Tüm sıkıntılarınızın ışığın içinde eridiğini gördünüz. Kendinizi rahat ve gevşemiş hissediyorsunuz. Şimdi birkaç dakika bu rahatlığın tadını çıkarın.